Hayatın en duygusal kilometre taşlarında, o en büyük adımda, o en güzel evette. Evet. En önemli anların rengi Blue Diamond.
Arkadaşım, bakınma sağa sola. Gir mağazaya.
Hay hay. Girdim hocam da ne yapıyoruz?
beş G'ye hazır oluyoruz.
Hocam zaten hazırız ya. E, baz istasyonlarımızı fibere çoktan bağladık.
Arkadaşım onu demiyorum. Herkes nasıl hazırlanacak sen onu söyle.
Nasıl?
Türk Telekom'dan beş G'ye uyumlu bir telefon alarak. Bu kadar.
Bu kadar.
Aynen. Sen git telefonlara bak. Dahasını duyarsın zaten şimdi.
Ah.
Samsung Galaxy'nin beş G uyumlu akıllı telefonlarını Türk Telekom mağazalarımızdan veya e-mağazadan peşin fiyatına taksit fırsatıyla alın. Üstelik yılda altmış gigabayt hediye kazanın.
Benim iş kolay. beş G uyumlu telefon aldım. Uyumlu bir insanım.
Türk Telekom. Değerli hissettirir.
üç yüz elli bin T L'ye herkes Antalya'da tapu sahibi olacak. Büyük fırsatı kaçırmayın, tapunuzu alın. Sur Yapı Tatil Evleri Antalya. dört yüz kırk dört üç yedi yüz yetmişi hemen arayın.
Afra, kürk güzelmiş. Paris'te gibisin.
Gerçekten güzel. Giyince kendimi Parisyen gibi hissediyorum.
Oo, yine mükemmel. Şimdi neredeyiz?
Kutuplarda. Defacto kış koleksiyonuyla kendini nerede hissediyorsan oradasın.
Bir pedal sizi harekete geçirir ya da enerjinizi yükseltebilir. Ve sadece bir pedal zahmetsiz temizliği ayağınıza getirir. Pedala her bastığınızda Vileda Turbo döner, paspasını sıkarak mükemmel temizliğe hazırlar. Sizin için küçük, eviniz için büyük bir adım. Üstelik şimdi tam üç yıl garantili. Vileda, evde olduğunu hissetmek harika.
Yves Rocher'den yeni Dermobotanik Serum ailesi. Benim serumum mu?
Işıltı veren antioksidan C vitamini serumu. C vitamini Latin çiçeğiyle birleştiğinde on kat C vitamini dozuna eşdeğer etkide.
Dermobotanik uzmanlığı artık benim serumumda. Yves Rocher.
Yeni bir efsane damak ezme. Antep fıstığının en yoğun hali enfes fıstık ezmesi beyaz çikolatayla buluştu. Yumuşacık kıvamıyla yepyeni bir efsane doğdu. Var mısın bu eşsiz lezzeti tatmaya?
yedi parça tencere setleri bin dokuz yüz doksan dokuz doksan dokuz T L.
A yüz bir'de haftanın yıldızları. Perwoll sıvı deterjan yüz seksen dokuz lira.
Burayı yuvamız biliriz.
Gençlerimizin geleceği, toprağımızın verimi, gıdanın iyiliği için bin dokuz yüz altıdan beri buradayız.
Burası yuvamız.
Gelin yeni bölümleriyle her gün Kanal yedi'de.
bir yedi Kasım arasında BİM'de efsane iki buçuk kilogram yerli pilavlık pirinç yüz otuz yedi lira elli kuruş yerine yüz yirmi dokuz lira elli kuruş. M Z Ege yüz seksen gram dürüm çiğ köfte on dokuz lira yetmiş beş kuruş yerine on beş lira.
Bim bim bim, kalbimde benim bim bim. Sleepy şimdi de süper güçlü lifli havlu geliştirdi. Lifli yapısı ve anında köpüren formülüyle bataryadan lavaboya, küvetten klozete tüm kireçleri söküyor. Sleepy Easy Clean süper kireç sökücü. yedi parça tencere setleri bin dokuz yüz doksan dokuz doksan dokuz T L.
İlham olan karakterler yaratırken gücümü saçlarımdan alıyorum. Bu yüzden dökülmelerini asla istemem. Yeni Schwarzkopf Gliss Full Hair Wonder, kafein ve peptitlerle saç dökülmesini azaltmaya yardımcı olur. Daha dolgun ve güçlü saçlar. Schwarzkopf Gliss, her sen için.
Fındıklı krema, çıtır kadayıf, baklava parçaları ve eşsiz Ülker çikolatası. Ülker Çikolata İstanbul bunlarla yapılır. Burada yapılır. İstanbul'dan ilhamla İstanbul'da yapıldı. Ülker Çikolata İstanbul.
Açık renkli kıyafetlerinizin büyüleyici hissi artık yok mu? Yeni Perwoll üçlü yenileme teknolojisiyle dokuları yeniler, renk bakımı sağlar. Kıyafetlerinizin ömrünü uzatır. Yeni mi? Hayır, Perwoll'le yıkandı.
Nasıl da büyüyorlar. Göz açıp kapayıncaya kadar. Çocuğunuz büyürken ihtiyacı olanları bugünden verin. Yeni Esama OptiPro üç, prebiyotik, probiyotik ve yaşa uygun protein teknolojisinin eşsiz birleşimine sahiptir. D vitamini ile bağışıklığı destekler. Yaşa uygun protein teknolojisiyle optimum gelişim. Bugün ve yarın.
Hepsi burada da efsane premium günlerini kaçırma. M A C, Estee Lauder, Cosmed ürünlerinde dört yüz elli T L indirim. Üstelik hayalindeki binlerce üründe daha ucuzunu bulursan farkı iade.
Daha fazla uzatmasak mı?
Bence uzatalım.
Ne mutlu bize. Süt aşkımız karşılıklı.
Gündüz Gece yeni bölümüyle Pazar akşamı Kanal yedi'de.
Elimden gelenin en iyisini yapmayı annemden öğrendim.
Şimdi Persil'le sevdiklerimize daha iyisini vermek mümkün.
Persil Jel okyanus ferahlığı derin temizleme teknolojisiyle en zorlu lekeleri bile çıkarır.
Persil, her zaman daha iyisini isteyenlere.
Seni profesyonel yapan kalabalığın gürültüsü değil, yaptığın sessiz seçimlerin, iç sesin. Çünkü bu bir puandan, setten ve maçtan daha fazlası. Senin hayatın. Profesyonel gibi oyna, profesyonel gibi sevin, beslen ve tekrarla. Onlara iyi baktığını bilmelisin, bir profesyonel gibi.
Dostunu bir profesyonel gibi besle. Yüksek kaliteli beslenme. Purina Pro Plan.
Huysuz korsanlar Lipton Ice Tea içse neler olurdu? Lipton Ice Tea ile değişir her şey.
Nefis sütlü kakaolu krema ve çıtır gofret toplarının eşsiz uyumuyla birlikte Kinder Joy'un yeni sezon oyuncak koleksiyonunu keşfedin. Lezzet dolu, keşif dolu.
Yeni Omo Express Fresh Ultra Beyaz. Fast White teknolojisiyle on beş dakikada bile hızlı temizlik ve göz alıcı beyazlık sağlar.
Magnum Mini, ses getiren haz. yüzde yüz Magnum çikolatası ve kadifemsi dondurmasıyla Magnum.
Trendler hepimiz için. L C Waikiki.
Burayı yuvamız biliriz.
Gençlerimizin geleceği, toprağımızın verimi, gıdanın iyiliği için bin dokuz yüz altıdan beri buradayız.
Burası yuvamız.
N on bir'le Kasım'ın rengi değişti. Bu Kasım toplam beş yüz lira hoş geldin indirimi, herkese bedava kargo ve harcamalarının yüzde onunu geri kazanma fırsatı var. N on bire gel, renkli Kasım'da fırsatları kaçırma.
N on bir.
Nursel Tozkoparan'ın sunumu, Mustafa Karataş'ın anlatımıyla Muhabbet Kapısı, Pazar, Pazartesi ve Salı günleri Kanal yedi'de.
Profesyonel gibi oyna. Profesyonel gibi ödüle koş. Anı yakala. Kendi kurallarınla oynarsan kazanırsın. Ona profesyonel gibi bakarsın.
Dostunu bir profesyonel gibi besle. Yüksek kaliteli beslenme. Purina Pro Plan.
Cif Ultra ile yağ lekelerini son sürat sökersin. Hızını alamazsın. Bir fıs ocağa, bir fıs da mangala sıkarsın. Cif Ultra anında etki. Hızın ve gücün ultra hali.
Hızlı ve iki kat güçlü etki şimdi Sakura parfümlü. Yeni Cif Ultra Sakura. Yüz havluları seksen dokuz doksan dokuz T L.
Felix, Robi gelmiş.
Yemek getirdim.
Felix dünyasına hoş geldiniz. Burada her gün bir macera. Her an yaramazlık için ve her öğün karşı konulamaz.
Live like your Felix, it's great to be a cat.
Purina.
Açık renkli kıyafetlerinizin büyüleyici hissi artık yok mu? Yeni Perwoll üçlü yenileme teknolojisiyle dokuları yeniler, renk bakımı sağlar. Kıyafetlerinizin ömrünü uzatır. Yeni mi? Hayır, Perwoll'le yıkandı.
üç yüz elli bin T L'ye herkes Antalya'da tapu sahibi olacak. Büyük fırsatı kaçırmayın, tapunuzu alın. Sur Yapı Tatil Evleri Antalya. dört yüz kırk dört üç yedi yüz yetmişi hemen arayın.
Bir bakalım nasılmış Sleepy'den önce. Ne haber kızlar? Bu ne hal böyle?
Şöyle böyle, şöyle böyle aa.
Aa olmaz ama takılmayın böyle. Tanışın hemen Sleepy Bionatural'le. Saf suyla yumuşatılmış üst yüzeyi, organik pamuk ve bambu özlü lifleri. Öyle böyle değil. Yoğun günlerde hiç yormaz seni.
Öyle böyle değil, Sleepy Bionatural, öyle böyle değil. Öyle böyle değil, Sleepy Bionatural, öyle böyle değil. Öyle böyle değil, Sleepy Bionatural, öyle böyle değil.
Selam çocuklar.
Demet sen miydin? Ödümüzü kopardın.
Yeni görevimiz beş G'ye hazırlık.
Hazırlık mı? Biz zaten dünden hazırız değil mi?
Aynen öyle. Türkiye'de global beş G tecrübesine sahip tek markayız.
Tam beş kıtada beş G tecrübesi.
O zaman buyurun tecrübemizi konuşturalım. Vodafone İngiltere.
Vodafone Almanya, Güney Afrika, Romanya, Portekiz.
Çok yakında tüm Türkiye'de. Beş kıtadaki beş G tecrübemizle Türkiye'yi beş G ile buluşturmaya dünden hazırız. Siz de Vodafone'a gelin. Dünyanın en hızlı mobil bağlantısı beş G'ye hazır olun.
Karşınızda Paraf Ailem. Paraf Ailem'le mobilya ve beyaz eşyalarınızı indirimli alır.
Seyahat, konaklama ve araç kiralama harcamalarınızdan para para kazanırsınız. Hatta kültür, sanat, eğlence sektörlerinde geçerli indirim güzelliğinden yararlanır. Ve daha birçok para faydam güzelliğinin tadını doyasıya çıkarırsınız.
Dünyası, güzellikler dünyası.